Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, iki bin on beş yılı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, iki bin on beş yılında yakın çevrenizden daha fazla destek alırken ilişkilerinizle de ilgili bazı önemli sorumluluklar yüklenmeniz gerekebilir. Evet, e, yılı değerlendirirken ağır hareket eden gezegenleri incelememiz gerekiyor. Öncelikle şans gezegenimiz Jüpiter'den başlayalım. Jüpiter iki bin on dört yılı e, Temmuz sonunda Aslan Burcu'na geçti. Ve bu yıl on bir Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda kalacak. Jüpiter'in Aslan Burcu'ndaki pozisyonu sizin için özellikle zihinsel konularda, iletişimle ilgili kavramlarda biraz daha destekleyici olacaktır. Bu e, işinizde, eğitiminizde biraz daha iletişim gücünüzün yükseldiğini ve bu alanlarda fırsatlarla karşılaşabileceğinizi işaret ediyor. Öncelikle e, yılın e, ilk yarısında daha fazla seyahat edebilirsiniz. E, kısa ve uzun seyahatler söz konusu olabilir. Bir eğitime başlayabilirsiniz, işinizle bağlantılı olabilir. E, bunun yanı sıra yazmak, çizmek gibi kendinizi ifade edebileceğiniz konularda daha başarılı olabileceğiniz bir dönemdesiniz. Kendinizin ve işinizin tanıtımı için e, özellikle e, medya, basın, bilişim e, sektöründe daha önemli adımlar atabilirsiniz. Bu alanlarda bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Reklam çalışmaları, promosyon çalışmaları yapabilirsiniz. İş toplantıları, bazı anlaşmalar, sözleşmeler gündeme gelebilir. Yani Jüpiter aslında yakın çevreniz, kardeşleriniz, komşularınız, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi de burada destekliyor. Sorunlar varsa bunları daha rahat çözüme kavuşturabilirsiniz bu süreç içerisinde. Disiplin gezegenimiz Satürn'e baktığımızda o aslında iki bin on dördün yirmi üç aralığında artık Yay burcuna geçti ve iki bin on beşte Yay burcunda ilerleyecek. iki bin on yedi sonuna kadar Yay burcunda ilerleyecek. Bu dönemde özellikle ilişkiler konusunda sizi biraz sınayacak. Hayatınızdaki ilişkilere daha sorumlu yaklaşmanız gerekebilir. Örneğin bir ilişkiniz varsa belki evlilik kararı alacaksınız. Uzun süreli sözleşmeli ilişkiler konusunda Satürn burada sizi destekleyebilir. E, iş ortaklığı olabilir, e, bir işbirliği olabilir. Ancak e, eğer ilişkilerinizde sorunlar yaşıyorsanız, temeli sağlam değilse e, veya görmediğiniz, üzerinde durmadığınız, görmezden geldiğiniz bazı problemler varsa Satürn bunları daha fazla karşınıza çıkaracaktır. Burada artık daha kararlı davranmanızı bekleyecektir. Dolayısıyla bazı ilişkilerinizin de sonlanabileceğini bu dönemde söyleyebiliriz.
Evet, Uranüs Koç burcunda ilerliyor. Bu özellikle sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla ilgili konularda zaman zaman kontrol dışı sürpriz durumlar oluşturabiliyor. Ee, yaşam amaçlarınızda, hedeflerinizde, projelerinizde ilginç fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Özellikle bu yıl Mart, Nisan, Temmuz, bu Jüpiter'le de olumlu olacağı için Uranüs'ün açısı sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sosyal çevrenizden, herhangi bir tanıştığınız kişiden, arkadaşınızdan önemli teklifler alabilirsiniz. Bu daha sonra bir iş ilişkisine, bir işbirliğine de dönüşebilir. Aşk hayatınızda da böyle zaman zaman sürpriz durumlar söz konusu olabilir. Plüton Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Ee, özellikle finansal konularda başkalarıyla paylaştığınız kaynaklarda bu dönemde biraz daha dikkatli olmalısınız. Özellikle vergi gibi, sigorta gibi e, konularda birazcık e, son yıllarda iki bin on iki yıl, yıllarından bu yana birazcık zaman zaman zorluklar hissetmiş olabilirsiniz. Bir kredi aldıysanız belki onun e, üzerinizdeki baskısını hissediyor olabilirsiniz. Bu yıl bunlar azalarak aslında devam edecek ama iki bin on beşten sonra üzerinizdeki baskısı artık biraz daha kaybolacak sevgili ikizler. Evet, Neptün kariyer evinizde ilerliyor ve uzun bir süre burada kalacak. Bu tabii ki zaman zaman kariyerinizle, hedeflerinizle ilgili karışıklıklar ve belirsizlikler yaratabiliyor. Zaman zaman da sizi gerçekten destekliyor burada. Özellikle sanatsal konular, yaratıcılığınızı gösterebileceğiniz fırsatlar karşınıza çıkarıyor olabilir. Ancak Neptün'ün yanıltıcı etkilerine karşı da e, bu yıl biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, Kasım, Aralık dönemi özellikle bu alanlarda biraz daha dikkat çekici olabilir. E, kariyerinizle ilgili e, özellikle Mart ayında, e, Kasım sonunda, e, Haziran ayında biraz daha burada dikkatli olmanız gereken dönemler olabilir sevgili ikizler. Evet, yılın genel etkileri böyle. Ancak hazırladığımız videolarımızda aşk hayatınız, para durumunuz ve bu yıl sizi bekleyen şanslı günler hangileri, onları da öğrenebilirsiniz. Lütfen ekrandaki linklere tıklamayı unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz